Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fıstık model çantamıza kulp yapımını göstereceğim. Ben genelde modellerimde burgu model kullanıyordum. Bu sefer böyle bir model yaptım ve çok da güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim, ben 8 fıstıklı bir çanta için 16 zincirle başlayıp sık iğne ile gel git yaparak sap kısmımızı oluşturdum. Siz eğer ipiniz kalınsa ya da ince ise, fıstık modeliniz daha büyükse sayılarınızı arttırıp azaltabilirsiniz. Ben 8 fıstıklı çantamda 16 zincir çekip sık iğne ile devam ettim. Şimdi sizlere videoda göstermek için 10 zincirle başlayıp daha kısa sürsün diye 10 zincirle başlayıp modelimi göstereceğim. İpim orta kalınlıkta ve esnek bir ip. 7 numara tığ kullandım. 10 zincir çekiyorum. Bir zincir daha çektim ve hemen dibindeki noktamıza sık iğnelerimizi yapmaya başlıyorum. Her boşluğumuza sık iğne yaparak sıra sonuna geliyoruz. En son sık iğnemizi de yaptık. Bir zincir çekiyorum. Geri döndürdüm. Bir zincir çekip şöyleydi. Geri döndürüyorum. Ve hemen şu noktaya tekrar sık iğnelerimi oluşturmaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi devam ediyoruz. En son kısmımıza geldik. Bu şekilde iki sıramı yapmış oldum. Tekrar zincir çekiyorum. Döndürüyorum ve hemen dibimizdeki noktaya sık iğnelerimi oluşturuyorum.
Düğümümüz geldi. Onu iç kısımda gizleyeceğim. Sıra sonuna kadar yaptık. Tekrar bir zincir çekiyorum. Geri döndüm ve hemen dibindeki boşluğumuza sık iğnelerimizi yaparak devam ediyoruz. Ben bu şekilde 4 sıra örüyorum döndürerek. Ve son noktamıza kadar geldik. Burada başlamıştık. Bu kısımda bitiriyorum. Gittik, geldik, gittik, geldik. Ve 4 sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Diğer kısmımız da böyle. Şimdi bu kulbumuzu yaparken bu şekilde yapıyoruz modeli. Şunlar, şu model dışta kalacak şekilde. Burası dışta kalan kısmımız oluyor. Şimdi karşılıklı bunları birleştirerek sıra sonuna geliyorum. Burada kalmıştık. Şimdi karşıdan ipimi aldım. İkisinin içinden geçirdim. Tekrar şuradan bir tanesini aldım. Karşıdan da bir tanesini aldım. İkisinin içinden geçirdim. Buradan bir tane aldım. Karşıdan da bir tane. İlmeğimi alıp içinden geçirdim. Bu şekilde yaparak karşılıklı noktalarımızı birleştirmiş oluyoruz. Oluşan görüntümüz böyle. Şu uç kısmını içeride gelecek şekilde elimle sıkılıyorum.
En son kısmımızı da yaptık. Bakın zaten hafif yön vermeye başladı bu şekilde. Şimdi biz küçük sayılarla yaptığım için çok belli olmasa da modelimiz bu şekilde şeklini oluşturuyor zaten. İpimi kesiyorum. Buradan tekrar çıkışmasın diye bir zincir çektim. Şimdi bu kalan ipimi gizlemek için birkaç defa şuralardan geçiriyorum ve tekrar kestim. Modelimiz bu şekilde oluştu. Takarken de tabi daha büyük sayılarda yapacağımız için ben sadece videoda göstermek için küçük sayıda yaptım. Daha büyük sayılarda yaptığımızda bakın şurada olduğu gibi halkamızı şu uç kısımlardan geçiriyorum. Şu ucundan ve şu ucundan. Dar gelirse elinizle biraz esnetme de yapabilirsiniz. Bu şekilde umarım faydalı olabilmişimdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi de bırakırsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden kolaylıklar dilerim.